Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile Diyanet İşleri Başkanlığı işbirliğinde hayata geçirilen cocuk.gaziantep.bel.tr platformu, milli ve manevi değerler ışığında çocukların dijital dünyada daha bilinçli olmalarını sağlamayı hedefliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kitap, dergi ve animasyon içeriklerinin dijitale aktarılmasıyla oluşturulan platform, 4-6 yaş grubu çocuklara güvenli ve eğitici bir dijital deneyim sunuyor. Milli ve manevi değerler ışığında tasarlanan platform özellikle 4-6 yaş grubu çocuklara yönelik içerikleriyle dikkat çekiyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın belirlediği kitap, dergi, animasyon ve interaktif oyunlar dijitale aktarılarak çocukların eğlenerek öğrenmesine olanak tanınıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, bugün dijital dünyada çocukların güvenli, bilinçli ve değerlerine uygun içeriklerle buluşmasını sağlayacak dijital çocuk platformunu hayata geçirmenin heyecanını yaşadıklarını belirterek şunları söyledi.
Bugün dijital dünyada çocuklarımızın güvenli, bilinçli ve değerlerine uygun içeriklerle buluşmasını sağlayacak dijital çocuk platformunu sizlerle paylaşmanın heyecanını yaşıyoruz. Gaziantep Valiliğimiz, Gaziantep Büyükşehir Belediye'miz ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz bu platform özellikle 4-6 yaş grubu çocuklarımızın eğlenerek öğrenmesini sağlamak için tasarlandı. cocuk.gaziantep.bel.tr web sitesi ve mobil uygulama üzerinden erişilebilen bu platformda Diyanet İşleri Başkanlığımızın belirlediği kitaplar, dergiler, animasyonlar ve interaktif oyunlar yer alıyor. Çocuklarımızın burada animasyon filmleri, bilgi yarışmaları ve nesne bulma oyunları ile eğlenirken aynı zamanda Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'a hazırlığı, Ramazan hikayeleri ve maniler gibi özel içeriklerle milli ve manevi değerlerimizi öğrenme fırsatı bulacak. Bu platform yalnızca bir başlangıç. Önümüzdeki süreçte daha geniş, yaş gruplarına hitap edecek şekilde içeriğimizi zenginleştireceğiz. Ayrıca Gaziantep Okuyor uygulamamıza da Diyanet İşleri Başkanlığımızın dijital içeriklerini entegre ederek çocuklarımızın bu değerli kaynaklara daha kolay ulaşmasını sağlıyoruz. Çocuklarımızın sağlıklı ve bilinçli bir dijital dünya deneyimi yaşaması için çalışmaya devam edeceğiz. Platform için emek veren tüm çalışanlarımıza, çağımızın takipçisi Bilişim AŞ'ye teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza ve ailelerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.